Selamlar, ben Kerem arkadaşlar. Clash Royale oynuyoruz. 15.000 kupa yapmaya çalışıyoruz. 3609 kupadayız. Şöyle bir destemiz var. O zaman zaman kaybetmeden ilk maçımızı aratalım arkadaşlar. <clears throat> Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Karşımıza Anglex geldi. Arkadaşlar ben bu desteği oynarken 2x'e kadar beklemeyi tercih ediyorum. Çünkü destem biraz ağır ve adam dev oynuyormuş arkadaşlar. Bunu öğrenmemiş güzel oldu. Ben de çünkü devi öldürebilecek bir sürü kart var. Pekka'dır, Mini Pekka'dır. Ne yapacağız? Şöyle böyle tutun orayı beyler. Korumalar, güveniyorum. Sıkıntı yok. Şurada devin ölmesi lazım. Güzel, tamam, orada çok sıkıntımız yok. Hasar alacak. Bu kuleye ne ara vurdu bu? Kim vurdu kuleme benim? Çok kötü oldu. <clears throat> Kötü oldu. Kötü oldu ama bizim prime zaman 2x ve 3x ile açılıyor arkadaşlar. O yüzden no problem. Ama iksirim şöyle birikti ya. Bir şuradan bir denenebilir yani. Bir girmeyi deneyebiliriz. Hadi size güveniyorum beyler. Öyle artık. Kuleye vurduk ama istediğim kadar vuramadık. Kötü bizim için. Oklar. Yavru ejderha. <clears throat> İsmini öğrendim. Güzel. Öyle artık. Ha, gidecek kuleye vuracak. Çok kötü oynadık arkadaşlar. Niye böyle oldu bu? Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bir deste döndürmek için korumalar. Dev geliyor. Arkasına <clears throat> iskelet ordusu atacak diyecektim, attı. Dev ölürse sıkıntı var mı? Dev ölürse sıkıntı yok ama ya çok vuracak, çok vuracak, çok vuracak. Çok vurdu, çok vurdu. Gereksiz, gereksiz vurdu da geleceğiz, geleceğiz. 2x'e girdik arkadaşlar. Şu dakikadan sonra adamın benden korkması lazım. Dev Goblin'i tek başına göndereceğim. Çünkü iksiri buraya harcadı. Baksanıza. Yani gereksiz bir hamleydi o. <clears throat> Dev Goblin o kuleyi alabilir arkadaşlar. Adam ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Güzel güzel, yakaladık sayılır. Yakaladık sayılır. Avcı, korumalar, oklar. Önüne bak. Dev arkadaşlar 30 saniye kaldı ve 1-0 gerideyiz. Bir şeyler yapmam lazım. Son atak arkadaşlar. Bunu da aldık aldık alamadık. Sıkıntı var. <clears throat> Bekleyelim biraz. Büyücü atalım.
Korumalar. Şunlara korumalar atalım. Gereksiz bir korumalardı. Kaybettik ya. Kaybettik. Neyse arkadaşlar. İlk elin günahı olmaz diyelim ve sıradaki maçımızı aratalım. Sıkıntı yok. Bir kazanır, bir kaybeder iki kazanırız. Sıkıntı yok. Sasimi 51 geldi arkadaşlar. Bence hemen şöyle arkadan çıkabiliriz ya. Bol şans dedi, biz de bol şans. Adam taktik yapıyor. Adam taktik yapıyor. Bol şans diyor, ben diyecekken bir şey atıyor. Güzel taktik arkadaşlar. Vurma kuleye. Güzel. Sıkıntı yok. Ölür onlar orada ve kuleyi güzel... Ölmemiş bu ya. Neyse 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 neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı var mı? Sıkıntı az var arkadaşlar. Biz adamın kulesini aldık. Çok hızlı aldık. Güzel oldu. Hemen bence şöyle bir <clears throat> ikinci kule için oynayabiliriz. Gelsinler. Yavru ejderha silir süpürür orayı. Silip süpüremedi. Çok kötü oldu bizim için. Ölmeseydi keşke. Kötü oluyor arkadaşlar şu an. Verdik kuleyi ama bir şey değil mi? Biz 3 taçı oynayalım ha. 3 taçı oynayalım. Güzel. Fıçı vurmadı. Harika. Büyücü gel artık. Sen ciddi misin ya? O ne kötü bir yıldırımdı. Yandık. Bittik. Verdik kuleyi. Sıkıntı yok. Biz 3 taç alacağız bu adamdan. Siz rahat olun. Çünkü yapabileceği başka bir şey yok yani. Bak. <clears throat> Gidiyor. Ben bunun adını unuttum. Neyse. Gidiyor atıyor işte ondan. Başka yapabileceği bir şey yok. Bir kere daha vur benim için. Bir daha vur benim için. Vurmadı. Canı sağ olsun. Avcı sana güveniyoruz. Öl artık. Tekrar geliyoruz arkadaşlar. Dev Goblin. Döndü mü acaba? Dönmemiş sanırım. Ya da iksir yok. Mini Pekka gel buraya. Gel buraya. Heh. Nereye gidiyorsun çocuk adam? Bir kere daha vur. Bir kere daha vur. Okları almanız lazım oraya. Okları almanız lazım oraya. Güzel, güzel, güzel. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kazandık yani. Güzel. İyi oyundu diyor. Teşekkürler. Hemen sıradaki maçımıza geçelim arkadaşlar. <clears throat> Karşımıza Smaski geldi. Smaski senin adın bundan sonra.
Allah. Kötü oldu ya. Çünkü cadı silip süpürecek orayı. Tabi bir tersi atalım şunu. Onlara ben ne yapacağımı biliyorum. Bilmiyorum. Ama öğreniriz. Kraliyet hayaleti vuruyor, güzel. Adam güzel vuracak kuleye. Adam güzel vuracak kuleye. Verdik kuleyi ya. Niye böyle oluyor? Ben bir deste değişikliğine gitmem lazım arkadaşlar. Bu maçtan sonra ben bir deste değişikliğine gideyim. Çok kötü oldu ya. <laughs> 30 saniyede yenildik arkadaşlar. Kötü oldu. Neyse arkadaşlar, ben bir deste değişikliğine gidip geliyorum hemen. Burada kalın, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, desteği düzenledim. Son hali bu. O zaman maçımıza geçelim. Bakalım deste çalışacak mı? <clears throat> Koç binicisi oynuyoruz. O yüzden koç binicisini her köprüden bastığımızda kuleye en az bir kere vuracağız. Bu güzel. Çok hızlı oldu arkadaşım bu ya. Yani çok büyük hata kanka bu. Haberin olsun yani. Ya herkes de bu arkadaş var. Bu arkadaşa ne yapabiliriz? Bu arkadaşa buz ruhu. Savun buz ruhu. Bir de Goblin kulübesi bence en iyi <clears throat> binalardan biri ve sıkıntı var. Sıkıntı var diyorum. Kötü oldu diyorum. Yazık oldu diyorum. Mini Pekka hadi. Of of, çok tadım tuzum kaçtı ya. Adam vuruyor kuleye, vuruyor. Ne yapacağız? Sakin olacağız öncelikle. Benim destem yine ağır. O yüzden birazcık şey yapacağım. Yavaş oynayacağım. 2x'i falan bekleyeceğiz ama şuna bir büyücü atacağız. İki tane gitti. Neydi bunların? Ya ben barbar, iki tane barbar gitti. Aldı kuleyi. Geliyoruz koç binicisi. Bir de buz ruhuyla destekleyelim. Vurduracak mı? Vurdurdu. Harika. Harika. Bir kere daha vur. Çok iyisin ya. Adam da bizim kuleyi aldı sanırım. Evet, adam da bizim kuleyi aldı. Bir kere daha vur. Harikasın ya. Ama <clears throat> zor maç. Zor maç. Adamın kulesi son seviye. Kötü. Bizim için kötü yani. O ne kardeş ya?
Kötü kötü kötü. 2x'e girdik, bir dakikamız var. Adam o kuleye her türlü alacak arkadaşlar. Kaçarı yok. Şu arkadaşa şöyle. Size güveniyorum beyler, hadi. Hadi. Geçemedik geçemedik. Yandık, bittik, kül olduk arkadaşlar. Yine mi kaybettik ya? Ya. Niye böyle oldu ya? Neyse ben bir son kez deneyeceğim. De adam kulenin içinden geçiyor. Adam. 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 Of. Adam 3 taç aldı ya. Niye böyle? Kötü olduk. Bittik. Ben basit bir desteğe geçeyim en iyisi ya. Evet arkadaşlar, desteğimiz böyle oldu. Bakalım iş yapacak mı? Basit oynanabilecek bir karta geçtim. Domuz binicisine geçtim. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bütün iksirinizi siz köprüden basmayın arkadaşlar. Sonrasında böyle olur. 10 iksiriniz çöpe gider. Mesela ben bunları nasıl savunacağımı bilmiyorum. Niye böyle oldu bu video arkadaşlar ya? Of. Çok tadım kaçtı ya. Ne biçim vurdu o korumalar ya? Biraz iksirimiz biriksin, tekrar geleceğim. Ya ben böyle hasar yedik falan diyorum da biz de adamın kulesine fena vurmamışız ha. Yani neden olmasın ki yani şu an? Yandık. Aa vurma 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 vurma. Top çok iyisin ya. Çok iyisin. Adam vurdu kuleye. Neyse biz bir arkadan çıkmayı deneyelim ya. Arkadan verdik kuleyi, sıkıntı yok. Ben de bu maç arkadaşlar, siz rahat olun. Bende mi acaba ya? Bilmiyorum ki. Of. Of.
Ya <laughs> sürekli bir şey atıyor, sürekli bir şey atıyor. Çok kötü oldu ya. Neyse biz de bir cadı atalım. Cadı ilk kez mi atıyorum? Sanırım ilk kez atıyorum cadıyı. Evet. Ben niye domuz binicisi attım oraya? Ben mini pekka attığımı zannediyordum. Büyücü. Geldik. Geliyoruz. 33 saniye. Alkış mı? Bekle bekle, ben seni alkışlatacağım şimdi. Bekle. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Harikasınız, harikasınız. Çok iyisiniz. Dur dur bekle, geliyoruz, bekle. Bekle sen emoji atarsın ha. Sen bana. Sen bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin kardeş. Top atalım. Destemizin dönmesi lazım. Geldi yine bu hayvan arkadaş. Büyücü. Sıkıntı var. Sıkıntı var, sıkıntı var, sıkıntı var. Çok büyük sıkıntı var. Buraya ne oldu? Aman aman, nereye geldik bir anda arkadaşlar? Sürekli bir şeye basıyor. Niye böyle oldu? Of. Of. <clears throat> Şuraları açalım. Tadımız, keyfimiz bir yerine gelsin de. Bakalım işimize yarayan kullandığımız bir şey verecek mi? Şifacı. Ne yapıyoruz? Tabii ki kullanmıyoruz. Buradan zaten altın verecek. Ödül mödül yok mu başka? Ya kötü bir video oldu arkadaşlar, biliyorum. Ama bir sonraki videoda daha güzel oynamaya çalışacağım. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Bay bay.